Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Truck of Europe 3 videosuyla karşınızdayız. Ya şunun güzelliğine bak arkadaşlar. Ben 2 saattir şunun üzerinde, lan ben bunun yanına nasıl gittim? Şunun üzerinde şunu izliyorum ya. Nasıl güzel ya. Değil mi? Çok güzel gözüküyor. Hadi gidelim onun yanına. Sağımıza solumuza bakalım, araba maraba. Yok. Hadi gidelim. Şunun tatlılığına bak ya. Bakın şöyle tekrardan gösteriyorum. Arkadaşlar kaç gündür beklediğimiz maden yolu geldi. Maden yoludur kaç gündür çekmemiştik. Bir izleyicimiz de demiş ki abi maden yolu hiç çekmedin. Lütfen bu maden yolunu da çek demiş. Ve ben de bugün bunu çekeceğim. Evet arkadaşlar, yeni bir Scania'mız var. Yeni model. Şöyle köşelerini de göstereyim. Müthiş bir çimento torbaları var. Bunlarla ilgili. Arka tarafa sıfır yanaştırmışım. Bak ya, usta şoförlük böyle bir şey. Bunun mutluluğunu veremeyen insanlar da var. İşte arkadaşlar güzel bir sağda yaptım. Bu sefer aynı öbürleri gibi süslü falan yapmadım. Lan ağırlıktan dolayı yere çökmüş. Vah vah zavallı. Neyse binelim. İçini de göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Araç bugün madene gidecek diye heyecanlı. Pencereyi de açayım. Lan bu saatte baykuş mu ötüyor? Bakın arkadaşlar güzel bir ses. Şöyle köşeye de doğru gidelim. Bakın uzaktan gösterimi ve yakından gösterimi. Şöyle hafiften bir parka saldığım gibi hemen düzeliyor. Şöyle bir öne doğru alayım. Sesi bir indireyim. Bakayım kalkıyor mu? Bakayım. Ama bu sefer bu kalktı ya. Allah Allah. Oyunda bir sorun var. Aynen oyunda bir sorun var arkadaşlar. Neyse biz şuna böyle binelim. Güzel ötüyor bakın. Ha, ses yok ki. Ses yok. Sıfır model araçta ses olmaz ki. Bu ses olamaz. İçine girelim. Hafiften imdatını salalım. Şöyle hafiften böyle bir genişten alalım. Buradan çıkacağız. O fabrikanın önüne nasıl aldık hiç bilmiyorum. Ama iyi ki bizi buraya doğru aldırtmamışlar, hele baksana ya. Ama bir gün oraya da aldırtırlar.
O ne oluyor arkada? Camları bir kapatayım arkadaşlar. Cereyan yapar. Arkada yük çok ağır diye galiba bir sorunlar yaşıyoruz. <clears throat> Bu arada arkadaşlar bu seri son. Da artık Truck of Europe 3'e veda ediyoruz. Niye mi soracaksınız? Videolarda hiç beğeni yok. Yani hemen hemen hiç beğeni yok. 4 ya da 3 beğeni fazla geçmiyor. Dediğim gibi eğer bu videoya bak, tek bu videoya diyorum, 10 like gelirse bu seriyi devam ettiririm. Yani bu oyunu hala oynamaya devam ederim. Ama eğer oyuna like falan gelmezse yeni başka oyunlar denemeye bakacağız. Ama yani bu oyunda böyle grafikleştirme, güzelleştirme gerçekten çok mevcut. Çok güzel gerçekten. İnsan şu köşelerde. Bir gün buraya tarıma da geleceğiz. Tabii sizin sayenizde olur. Eğer yani buradan tarım ilacı ya da böyle hayvan, tarım gibi bir ürün falan taşırsak, meyve, sebze, buralarda bir yerlerde bizi yükletecekler. O kesin. Ama diyorum bu videoya 10 like gelirse gerçekten de çok güzel olacak. Ve abone sayısı 10 like'ı geçtik. Çok teşekkür ederim hepinize. Ama şu an da artık 10 gitmeyeceğim. 5-5 gideceğim. Şu an hepinize çok teşekkür ederim. 14 aboneye geldik. Bir abone daha gelirse 15 aboneye özel bir video daha güzel çekerim. Ama 20 gelirse üstüne çok güzel oyunlar çıkarmaya ve çok güzel eğlenmeye bakarız. Arka ne oluyor? Bugün sakin ve yavaştan sürmeye bakalım derken baktım arkada bir kıpırtılar oluyor. Sollamaya kalksam mı? Araba var mıdır? Gerçi ileride sağa doğru gidebiliriz. Onun için ben sağa doğru işaret yapayım. Hepsi geliyor, hepsi.
Dış çekimdeki kameraya da gireceğim. Bir burayı geçelim. Aa, bizim uykumuz yokmuş. Dış kamerayla gidelim arkadaşlar. Bakın şöyle. Öbür tarafa doğru geçtim. Ne oluyor lan? Bug'a girdik. Bug'a girdik. Bak bug'a girdik. Ön tarafta araç yüzünden bug'a girdik. Şöyle geriye doğru bir çekeyim. Neyse kurtarmaya çağıracağız. Aga kimin yüzünden nerelere düştük ya. Şöyle köşeye doğru çekeceğim ama nasıl oldu? Hiçbir fikrim yok. Nasıl kamera aldım bir baktım bug'a girdi. Ama neyse gideceğiz. 8 kamera moduna verdiğim gibi bir şeyler oluyor burada ama bu sefer güzel bakıyorum ama gerçekten buna bir şey oldu birden. Bazı kişilerin nazarı değebilir. Ben bunu söyleyeyim. Bazılarının nazarı değebilir. Gerçekten ya. Güzel gidiyoruz. Tam ön kamera aldığım gibi baktım oyun bug'a girdi, önümde araba durdu. Vurabilirim de ama bu araç böyle olamaz ki. Gerçekten de böyle olmamalı ama neyse, sorun değil, biz önümüze bakalım. Benzinimiz oraya kadar yetmeyebilir. Alalım alalım. En iyisi alalım arkadaşlar. Kendimizi riske atmayalım. Bir baktım zorda kaldık. Mecbur arkadaş çağırmak zorundayım. Burada da sıralanmış bak. Litre fiyatına bak. Burası euro ile çalışıyor. Hızlı çıkalım biz. Ben şunun güzelliğini ve rahatlığını veremeyen insanlar var. Ama güzel. Gerçekten oyun çok güzel ama ne oldu az önce? Hiçbir fikrim yok. Ama Yine uzaktan kameraya vereyim. Bu arada sağ tarafta ne var? Bir boşluğa doğru açılıyor ama gerçekten uzaktan çekeyim. Çok güzel bakın. Çok güzel. Buraya yani selektör gelir dedim. Selektörü yapıştırdım. Bu sefer inşallah önüme bir başka bir kişi çıkmaz. Sollamaya giriyoruz. Ön tarafta tıkanıklık bir şey olabilir. Onun için hemen ön tarafa doğru alayım. Ha, uzaktan mı dersiniz? Uzaktan biraz yakınlaştıralım. Allah, adam birden durdu. Neyse, hızımız yüksek bu sefer. Öbür kazaya girmemek için arkaya doğru bakmayacağım. Dorsaya bak, dorsaya bak, oynuyor. Birazcık yavaşlasak mı arkadaşlar? Ama gerçekten tıra bak. Öbür tarafa doğru geçecek neredeyse. Geçti bile. Sen niye yolda duruyorsun? Gerçi makas da atmış oluyoruz. Ama niye o köşede duruyorsun be ya? Anlamıyorum şunlarda şu olayı. Gerçekten anlamıyorum. Arkadaşlar yeni bir iki tane oyun buldum. Onu da yayınlarım birkaç güne. Ama inşallah beğenip ve seversiniz. Ben gerçi beğendim, sevdim de. Tabii sizin de bir önerinizi beklerim. Şuraya gireyim hızlıca bir. Evet. Arkadaşlar bu arada haberiniz olsun. Size bunu da söyleyeyim. Ben hiç madene gitmedim. Şu an direkt rotaya doğru bakıyorum. İnan ki hiç madene doğru gitmedim. Hiç maden yok. Biraz cam açalım ya. Gerçi ama çok ses var. Neyse açalım biraz hadi. Sesini de biraz duymuş olursunuz dışarının. Bu sefer bu adam zaten düz gidiyor. Bunda da yani vurursak gerçekten oyunda bir sorun olur.
Önümdeki de kesin madene doğru gidiyordur. Önümde bir var. Ne oldu lan? Allah'tan ben arka taraflarda. Sise girdik. Ama gerçekten arkadaşlar yeni bir harita da geldi. Bildiğiniz üzere. Oraya da yakında gitmeye gideyim mi gitmeyeyim mi hiç bilmiyorum ama gideyim diye düşünüyorum. Sola araba çıktı. Hadi be git ya. En son arkadan tampon yapıyoruz adamı. Radar açıksa çok ses çıkıyor. Yani rahatsız olabilenler var. Onun için en iyisi pencereyi açınca da rahatsız olmaz. O ne oldu? Biri size dayadı. Hadi git be. Ne oldu? Adam da gidiyor. Ne oldu? Bilmiyorum ama ben şu köşeyi değerlendirebilirim. Araba gelmez, gelmez, gelmez. Onu geçtik. Adam çünkü çok yavaş gidiyor. Bu ne lan? Çok kötü yollara giriyoruz. Bence bana göre çok kötü yollara giriyoruz. Ne oluyor lan oğlum? Sola doğru mu? Deneyelim. Sola doğru girecekmişiz. Bu daracık yerden mi? Gerçi akşam da oldu ama uyku problemimiz de yüksek.
Dışarıda bu arada çok ses var. Burada ne yapıyor böyle? Neyse ileri taraflarda belki daha... Aa, sol tarafta şey var. Nehir. İşte bir yüksek taraflarda bakarız bir yere. Bir baktınız yüksek taraflarda da bir yer olur. Gezmelik yer olur. Bir gidelim şu anlık. Yani bence bana göre olur. Evet vardı. Vardı arkadaşlar. Bakın. Şuraya bir girelim. Bunu bıraktığımızda gidiyor. Gidiyor. İnelim bir arkadaşlar, aşağıya doğru inelim. Gerçekten güzel. Çok güzel arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakın. Bakın şu ileride bir şey var arkadaşlar. Bence buralarda da böyle bir özellik verecekler. Bence buralarda bir özellik verecekler. Şöyle olur. Mesela şurada lokanta olur. İnsanlar gelir o köşede dururlar. Orada yemek falan ihtiyacı olur bunda da böyle. Buralarda böyle gezme yerleri yaparlar. Gerçi çok güzel olur. Ama gerçekten bir göstereyim bir kere de çok güzel. Yıldızları da izleyelim. Gerçekten çok güzel. Burayı da ben öğrenmiş olurum. Ön tarafa geçelim. Buralarda içten sürmek gerekir. Daha rahat olur. Çok hızlanıyor. Gerçekten sağ taraf çok güzel. İnsanın hoşuna gidiyor.
Fabrikalar. Bu yol ne zaman düzelir? Evet, bizimkinin de çok uykusu geldi. Yolu göremiyorum. Hı. Gerçekten bizim şoförün de uykusu geldi. Burada fazla hızlı gitmemek gerekir. Çünkü gerçekten yolda çok... Ya tabii yol çok güzel. Gerçekten bakın çok oynuyor. Ama yani şakaya gelmez bir baktınız devriliriz. Az önceki olaydan sonra çekiciye para verdim. Yani bir kere daha böyle bir saçmalık bir şeye veremem. Ama tabii yani benzine gitmesi normal yani. Olacak o kadar, yoksa tır gitmez ki. Köşeye durup sabah mı gitsek arkadaşlar? Hocam hem daha aydınlık olur. İsterseniz öyle yapalım en iyisi. En iyisi öyle yapalım çünkü sabah daha ayrıntılı her yeri görürsünüz. Onun için daha güzel olur. En iyisi sabah yapalım. 8 saat uyuyor dedim. Sabah olmadı. Nasıl olmaz ki? Saat uyudu. Nasıl olmadı? Ama en azından akşamki şeyden biraz kurtuldu. Böyle sabah bir bakalım gün aydınlanır mı? Ha, normal yola da bu arada girdi. <clears throat> Aa, sağda küçük küçük bence işçilerin kalması için bir kasaba yapılmış. Ama kasaba gerçekten güzel. İnsana hoşnut verici. Buralardan da yol çıkıyor oralara. Gerçekten güzel. Fabrika mı? Evler mi bilmiyorum ama çok güzel gerçekten. Oyun maden yolunda çok güzel şeyler gerçekleştirmiş. Gerçekten insana hoş verici bir yapı veriyor. Ama yani gitmenizi tercih eden maden yoluna çok güzel. Duyduğuma göre yani oyunda bir iki tane böyle bir şeyler gelmiş maden yolu. Ama bu arada dediğim gibi ben hiç maden denemedim. Hiç maden yapmadım, denemedim.
Dedim denemek de istemiyorum ama bir izleyicimiz demiş. Dedim ben de gidelim. Çünkü arkadaşlar genelde maden yolları böyle olur. Gerçekten maden yolları böyle olur ama gerçekten güzel. Gerçi sabaha karşı da böyle güzel gitmiş oluruz. Da artık köşeye çekeceğiz. <laughs> Biraz daha uyuyacağız. Çünkü yani sabahın körü insanlar gelip bu yükü boşaltmazlar ki. Yani şahsen ben olsam boşaltmam. Yavaş yavaş yaklaştık. Geldik galiba. Evet geldik. Gerçekten çok dar. Bence bu oyunda yol tarafını da yapmalar lazım. Dıştan girelim dışa doğru. Şuraya doğru alacağım. Çekeceğim. Sabah olana kadar da bekleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maden yolunun da sonuna geldik. Gerçekten şöyle biraz gezdirmeyi de isterim, yani hepinizin görmesini de isterim. Şöyle arkadaşlar, gerçekten maden yolu bu demek. Aşağı taraflarda su sesleri geliyor. Böyle göstereyim arkadaşlar. Ondan sonra videomuzu da sonlandıralım. Yani bunu da size göstermek olmaz. Bakın arkadaşlar. Çok yüksek bir su sesi gelebilir. Onun için hızlı çekilmeyi tercih ederim. Şu yukarıyı da şöyle kapattık mı? Evet arkadaşlar. Bu Truck of Europe 3 serisinin devamını istiyorsanız getireceğim arkadaşlar. Ama dediğim gibi eğer bu videoya 10 like gelmezse bu video ve bu oyun da artık sonlandırılacak. Yeni bir oyunlara gireceğiz.
Ama eğer 10 like gelirse bunun da güzel bir yol haritası var. O yol haritada da gideceğiz. Daha ilerisi var yani. Gideceğiz. Ama yani dediğim gibi eğer gelmezse başka bir. Bu arada abone sayımız 14. 15'e çıkarsa güzel bir videoda gelir. Lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki Truck of Europe 3 serisine hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Görüşürüz.